Yok. Aynı şey o yüzden
Hayırlı akşamlar demiş Mert. Hayırlı akşamlar Mert. Ses var mı? Sesimiz geliyor mu? Var mı ses? Bir ses kontrol yapalım. Bu böyle yaklaşıyor mu mesela şöyle yapsam? Yaklaşıyormuş.
yaklaşır. Ses var mı oğlum, söylesene.
Mert izliyor, işaretliyor. Ses var demiyor. Tamam, bence böyle iyi.
Samet abi hayırlı akşamlar. Sesimiz geliyor mu?
Burada mikrofon işareti var. Evet diyor Mert. Tamam.
Ha iyi, tamam.
Tamam hadi.
Şimdi isimlere geçebiliriz.
Öncelikle cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar.
Boşuna yapıyoruz çekiliş. Samet'le Hüseyin, Samet Kayla ve Hüseyin adamlara çıkacak.
<laughs> Kısmet net diyor Mert. Eyvallah Mert. Şimdi bu kayıtlı kalacak. Biz bunu YouTube'da da paylaşacağız ama şimdi ilk yapacağımız için yaklaşık 75-80 kişi var. Onları tek tek yazıp çekelim. Hak olmasın. Zaten bizi bilen biliyor çok şükür. Bizde hak olmaz. Elimizden geldiğince hassas davranmaya çalışıyoruz. Şimdi programımızı çalıştıracağız.
54, 54, 46, 46 mıydı abi?
54 54 46 46. Sen bağlanmadın.
Niye Ben bağlanmadım. Ha, tamam.
Ha, o zaman senin sayfa ondan yenilenmiyordu.
Faceden bekliyoruz herkes.
Bir daha bir dene. Çınar ve aleykümselam. Şimdi başlayacağız. Şimdi biz ne söylemiştik? YouTube'daki son videonun altında yorum yapanlara 7.30'a kadar, 19.30'a kadar yorum yapanlar arasından bir kişiye Denmark hediye edeceğiz demiştik.
Tamam, bu saat.
Bundan sonra
Bir takım Denmark.
yazılmış mı? Şimdi
Furkan Çolak 1.
baştan başlıyoruz. Haydi bismillah. Tamam. Furkan Çolak 2.
Batuhan Kızılyar.
Evet.
Sermet Gürsoy.
Evet.
Ozan Metin.
Evet.
The Jonion. Şeyde The. Normal The. İngilizce The. T.
Bakayım. Ha, D.
Aha.
Pardon.
The Jonion.
Tamam.
İsa Alkan.
Evet. İsa Alkan.
Samet Cesur.
Samet Cesur.
Cevdet Balta.
Cevdet Balta.
Ümit Yaşar Kumkaya.
Ümit Yaşar Kumkaya.
Evet.
Tamam.
Berkay Yağız.
Berkay Yağız.
6937.
O ne?
Yani
Devam mı ismin? Aynen böyle yazalım, belki isim benzerliği olursa karıştırma olmasın.
Eren Bulut,
Eren Bulut.
Firgani,
Evet. Firgani.
Çiftçi 3221,
Çiftçi. 3221. Tamam.
Deniz Özkan
Deniz Özkan. Evet.
71 0,
Tamam.
Hakan Kuşçu 54 79.
Bunlar o kadar.
54 79.
Ben ne yazdım? 59 yazdım. Aklımız Tekirdağ'a gitti. Dur.
Sakarya.
54 79. Okey.
Evet. Hanife Baltaoğlu,
Hanife Baltaoğlu. Tamam.
Çınar Batum,
Çınar Batum.
Ekrem Comba,
Ekrem Cumba.
Comba, Comba, Mekdat Öztürk,
Comba. Evet.
Emre Göçer,
Emre Göçer'e sevgiler.
Onur Sille,
Dur, yanlış yazdım lan Emre'ye. Emre Göçer.
Onur Sille,
Onur Sille.
Okan Kayacan,
Evet.
Aydın Köse,
Aydın Köse.
Döne Baltaoğlu,
Döne Baltaoğlu.
Ercan selamlar. Nazmi Alkan,
Tamam.
Emircan, iki tane N, bir tane S sonra
Tamam.
3781.
37 81.
Başkan Hasan Erişken,
Erişken. Tamam.
Tolgahan Çetin,
Tolgahan Çetin. Evet.
Eyüp Mert,
Eyüp Mert.
Samet Kayla,
Samet Kayla.
Kesin çıkacak.
Bir saniye. Samet'i yanlış yere yazdım. Ha.
Kesin çıkacak.
Samet Kayla.
Sebahattin Kuzakçı.
Kuzakçı.
Evet, Kuzakçı.
Tamam.
Hüseyin Adanır. Bir çıkma ihtimali yüksek abimiz daha.
Adanır. Eyvallah. Size selamlar. Başka?
C. Karakas.
K. Kara Kas. Tamam.
Erdinç Metin.
Erdinç Metin.
Ercan Kaya.
Ercan Kaya.
Mehmet Küçükada.
Mehmet. Ne? Küçük Aga.
Küçükada.
Ada.
Hı hı.
Tamam.
Halil Küçük B X E L. X E L.
Evet.
Mehmet Öksüz.
Mehmet Öksüz.
Yılmaz Elektronik.
Yılmaz Elektron. Bu markaya girer mi? Telife girer mi bu?
Yok ya. <laughs> Mert Dökücü.
Türkücü.
İsmail Çevik.
İsmail
Çevik.
Çevik. Tamam.
Uğur Urer.
Uğur Urer. Tamam.
Alican Kuzakçı.
Alican Kuzakçı.
Birol Toprak.
Birol Toprak.
Ahmet Q S küçük harflerle.
Korkuyorum. Evet. QS.
Q S 5 BP.
Doğru mu yazdım?
Hı hı.
Tamam. Evet.
Yusuf Yüzer.
Yusuf Yüzer.
Serhat Yılmaz.
Serhat Yılmaz.
Ama Serhat Yılmaz'ı ilk defa yazdık galiba.
Bakalım.
Çünkü 59-74'ten şey yaptım.
Sonuna yazdık mı? Yok. 54-79 var. Hakan Kuşçu var.
Tamam. Serhat Yılmaz.
Tamam. Sonunu bir daha söyle. Onu da düzeltelim.
Ali Aydemir.
Serhat Yılmaz'ın sonu kaç?
59-74.
59-74. Tamam.
Ali Aydemir.
Ali Aydemir.
Ercan Açık.
Ercan Açık.
Koral Alter.
Evet.
Aykut Tunç.
Evet.
Olcay Doğruoğlu.
Doğru ol. Evet.
Ammar Demir.
Tamam.
Uğur Emre. Uğur Emer.
Tamam. Ya şu ana kadar çift yazdık gibi gelmedi hiç bana ama öyle bir şey olursa bize şey yapın.
Doğum Say.
Yazın.
DOO Manisa Say.
Domsay. Tamam.
Selçuk Evrenkaya.
Tamam. <laughs>
Doğan Bulut. Doktor Adnan Görgün.
Ya dur ya. Adnan Görgün.
Evet.
Tamam.
Erdem Dede.
Erdem Dede.
Cengizhan Yaycı.
Tamam.
Selma Batum. Çınar senin parmağın var bu işte Çınar.
Bak. Aynen Batum bir tane var.
Ne yapacak bir şey yok. Yusuf Bulut.
Yusuf Bulut. Tamam.
Raci Tunç.
Racit Tunç.
Raci.
Raci Tunç. Heh.
Evet.
Tamam.
Habib Sarıgül. Sarıgül.
Tamam.
Samet Tekin.
Yazdık mı bunu?
Umut Yanık.
Tamam. Tamam.
Tarık Aydın.
Tarık Aydın. Tamam.
Alkan Küçük.
Bu kadar.
Tamam.
Kaç kişi şu an canlı yayında hemen kontrol edelim.
Şimdi canlıda 20'yiz.
Tamam.
Ama önemli değil. Önemli olan hak yemediğimizi göstermek. Şimdi biz yorum yapanların ve söylediğimiz şartları gerçekleştirenin hepsini şimdi sizin huzurunuzda yazdık.
Kayıt altında kalacak hepsi zaten.
Şimdi kaydete basıyorum. Yanlışa basmayayım. Kaydet dedim. Normalde kapattığımda
Tamam.
ben şu an canlıyım açtım. Tamam. Şimdi kapatıyorum. Sonra çekilişe geliyorum. Başlayalım mı? Basayım mı?
Tabii tabii direkt basalım.
Tamam. Hadi bismillah. Bastım bakalım. Şimdi Denmark için çekilişimiz yapılıyor.
Bir takım siyah Bulgar künyeli Denmark.
Hadi bakalım.
Videosunu, fotoğraflarını paylaştık zaten.
Bakalım kime çıktı? Habib Sarıgül.
Sarı bir. Tamam.
Kardeşim Denmark'ın hayırlı uğurlu olsun. Bize Facebook'tan DM olarak yolla bilgilerini. İnşallah sana gönderelim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. İnşallah böyle her ay
Her ay.
bir kereye mahsus böyle çekiliş gerçekleştireceğiz. Tabii böyle sayımız arttıkça tek tek yazabilir miyiz? Onun başka bir formül taktiği var mı? Onunla ilgili bilen varsa da kolay yolunu bize DM'den yollarsa memnun oluruz. Onun haricinde böyle inşallah sayımız artacağı için zorlanabilir.
Başkana soralım. Başkan bir dahaki ay hangi ırk çekilişi yapalım?
Ha, var mı? Evet. Ne istersiniz?
Mini Modena.
Önümüzdeki ay bu zamanda ne yapalım? Şöyle her ayın 20'si gibi.
At suratlılardan. Mini Modena mı? Keşbir. Van Gramberen.
Şöyle böyle kalsın arkadaşın adı da. Şöyle hatta yaklaştıralım. Habib Sarıgül'e çıkmıştır.
Sağ ol Ahmet abim. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Kimin kısmeti varsa ona gitsin.
İnşallah daim olacağız bu konuda.
Habib Bey bize Facebook üzerinden mesaj gönderebilirsiniz adres bilgilerinizi. Ona göre planlamasını yapalım.
Gümüş rish istiyorlar.
Kim istiyor ya?
<laughs> Mert.
Mert yok abicim bizde de yok.
<laughs> Yedekte seçer misiniz diyor.
Olsa da versek. Ha doğru, yedek de seçelim bir tane.
Doğru, doğru.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Doğru, mantıklı.
Çok mantıklı.
O zaman bir kere daha basacağım. Muhtemelen şurada, şu sağ tarafta, şu kısımda ikinciyi de çıkartacaktır diye tahmin ediyorum. Bir kere daha basayım sizin önünüzde. Kim söylemişti yedek seçimde? Gökhan Gürler. Eyvallah.
Çünkü ulaşamayabilir.
Bu basıyor. Doğru. Doğru.
Aynen.
O zaman ona bir gün belirlemek lazım. Atıyorum mesela şu an saati 8 diyelim. Yarın 8'e kadar yazmazsa, tamam 24 saat içinde yazmazsa diyelim.
Yarın 8'e kadar 24 saat içinde.
Bir daha basıyorum. Çekiliş tamamlanmış. Yine de devam etmek istiyor musunuz? İstiyoruz. Tamam. Aynen bir kere daha yapıyoruz şimdi.
Ha. <laughs> Ya Çınar.
<laughs>
Nasıl oldu bu iş hakikaten be?
Biraz sesin uzak gelebilir hoparlör. Bu kimmiş? Deniz Özkan 7100.
Yedek.
Aynen yedek olarak sen çıktın. Saati şu an 8 olarak kabul ediyoruz.
22.10.2025 saat 8'e kadar, yani bir gün içerisinde 24 saat içerisinde eğer Habib Sarıgül bize dönmezse siyah Denmark'ımız Deniz Özkan'a sahiplendirilecektir. Bilginiz olsun. Bir tane daha çekmeye gerek yok herhalde.
Yeter, yeter, yeter.
Tamam. Takipte kalın. Çok sağ olun.
Cümleten iyi akşamlar, hayırlı olsun.
Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.